Hepiniz Amatörün Sesi programına hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ee, öncelikle sponsorlarımıza teşekkür edeceğim. Ardından programa geçiş yapacağız. Başar İnşaat, Şeneller Market, Çelebi Mobilya, Hong Kong Lastikleri Anabayi'ne çok teşekkür ediyorum. Ve e, Süper Amatör, birinci Amatör Küme Giresun'da başladı. Bütün takımlara hayırlı uğurlu olsun. Başarı dileklerimizi de F T V aracılığıyla gönderiyoruz. Bölgesel amatörle başlayacağım. Süper Amatör Küme, birinci Amatör Küme ve basketbolla noktayı koyacağız Amatörün Sesi programına F T V ekranlarında. Bölgesel amatörde Giresun'u iki takım temsil ediyor. Yeniyolspor ve e, Batlamaspor. Batlamaspor'un ikinci yılı, Yeni Yol Spor'un henüz birinci yılı e, ve iki takım geçtiğimiz hafta neler yaptı onlara bir e, göz atalım. Yeniyolspor on beş Temmuz Sporu Kompleksinde e, Sivas Gücü Belediyespor'u ağırladı ve doksan dakika boyunca her iki tarafında yapmış olduğu ataklarda gol gelmedi, fileler havalandırılmadı ve karşılaşma başladığı gibi sona erdi, puanlar paylaşıldı. E, Batlamaspor bildiğiniz gibi ilk hafta oynamamıştı e, ve üç puanı hanesine yazdırmıştı, rakibi gelmemişti. E, bu kez deplasmana çıkıldı. Erzurum e, deplasmanı zorludur ve Erzurum e, Büyükşehir Belediye karşısında e, Batlamaspor tutunamadı. altı gol çıktı ve dört iki galip gelen ev sahibi oldu. Ee, geçtiğimiz haftayı e, boş bir şekilde e, geçirdi Yeşil Beyazlılar. Yani puan veya puanlar alamadılar. Artık yeni haftaya bakacak her iki tarafta. Ee, Yeniyolspor üçüncü haftada e, Ulubey Belediyespor'la deplasmanda karşılaşacak. E, Batlamaspor'a geldiğimizde e, yetmiş beşinci yılı sahasında müsabakalarını oynayacak geçtiğimiz yıl olduğu gibi ve burada da Erzincan gücünü konuk edecek. Bugünden bütün taraftarları o karşılaşmaya davet ediyoruz. Batlamaspor'u sonuna kadar desteklesinler diyoruz. Ve geliyorum şimdi Amatörün Sesi programında Süper Amatör Küme'ye. dokuz takım mücadele veriyor. on iki takımdan dokuz takıma düşüldü. Yıllardan bu yana Ali'ye Karışık'la, üstadımla dile getirdik. Murat kardeşim, Ümit kardeşim, Mesut kardeşim ve diğer dostlarım, arkadaşlarım, Volkan kardeşim anlatmaya çalıştık ama ne yazık ki birçok kulüp bizi dinlemedi ve onun da hatasını çekiyorlar, çekmeye de devam edecekler. Biz altyapı altyapı derken onlar genelde hep üst yapıya önem verdiler ve şimdi de bazı takımlar, bazı kulüpler kapanma noktasına kadar geldiler. Kapıya kilit vurmak zorunda kaldılar. on iki takımdan dokuz takıma düştü. Az sonra bahsedeceğim birinci amatör kümede daha da aşağısı, daha da. Ve Ören Belediye ilk haftayı bay geçti. Onların da ne olacağı belli değil. Geçtiğimiz hafta yine e, basın açıklamasında bulundular. Bize destek verin dediler ama şu ana kadar arzuladıkları, istedikleri desteği henüz sağlayamadılar. E, ve ilk hafta bay geçildi. E, Derelispor Alucra karşısında coştukça coştu. yedi gol birden çıktı ama Alucra cephesinden açıklama geldi. İlk hafta kimseyi yanıltmasın, biz takımımıza, teknik heyetimize güveniyoruz dedi yönetim kurulu. Ve Tirebolu Görele Spor arasında oynanan karşılaşmada heyecan vardı. Son dakikalarda gelen gol ve Tirebolu Spor Görele maçını iki iki noktalandırdı. İki tarafta bir puana razı olmak durumunda kaldı. Keşap Spor kendi evinde üç puanla veya puanla başlamak istiyordu. En azından bir beraberlik arzu ediyordu. Ama Pirazi Spor İrfan Hoca ile beraber bu sene farklı bir görüntü çizebilir. Onu bugünden söyleyeyim. Ve Keşap deplasmanından üç ikilik galibiyette geri döndürdüler, döndüler. Hanelerine de önemli bir üç puanı yazdılar. Ve S B'de bin dokuz yüz elli yedi S B Doğankent karşılaşması vardı. Orada da yine heyecan katsayısı üst seviyedeydi. Çünkü her iki tarafında hedefi bu yıl zirve, zirveye oynamak istiyorlar e, ve oradan da e, adlarını bölgesel amatör lige yazdırmak istiyor. Her iki e, taraf temsilcisi de bu düşüncede ve doksan dakika boyunca e, tribünler güzel bir karşılaşma izledi. Tribünlere gelen taraftarlar. Müsabaka iki iki bitti e, ama usta bir ayak e, yine golünü kaydetti. Belki de haftanın en güzel e, golüydü. En güzel gollerinden bir tanesiydi. Mustafa Zorlu e, frikikte Meşin yuvarlağın başına geçti ve bin dokuz yüz elli yedi S B kalecisini avladı. Bu karşılaşmada iki iki sona erdi. Ve e, ilk haftada şöyle bir baktığımızda filelere tam tamına yirmi gol atıldı oynanan dört karşılaşmada. İkinci haftada bakalım neler var. Pirazi Spor bin dokuz yüz elli yedi S B E yine önemli bir karşılaşma. Ee, Doğankent, Tirebolu Spor, Görele Spor, Dereli Spor, Alucra, Ören Belediye ile oynayacak evinde ve ilk hafta mağlup olan Keşap Spor haftayı bay geçirecek sevgili takipçilerim. Süper Amatör kümede açılış yapıldı. Ee, şimdi ise biz birinci amatör kümeye gidelim. Onlar da lige merhaba dediler. Perdeyi açtılar ve perdeden bakalım neler çıkmış. Yağlıdere sahil maçıyla iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonuna merhaba dendi ve deplasman takımı orada böyle adeta yağmur oldu, yağdı, yedi gol kaydetti, karşılaşmayı kazandı. Yağlıdere Spor Yapmış olduğu transferler vardı ama burada ilk haftada yenilen yedi gol bir anda moralleri alt üst etti. Geldik Armelit Duroğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi maçına. Duroğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi de e, böyle birlik, beraberlik e, görüntüleri sergilemişti e, fotoğraflarda, e, videolarda ama onu ilk karşılaşmada göremedik. Armelit adeta e, böyle dağıttı Duroğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi takımını, altı sıfırlık bir galibiyet. Geliyoruz şimdi Körliman, Şebinkarahisar Belediye. Onlar da uzun süre bu ismi alabilmek için mücadele vermişlerdi. En sonunda aldılar ve Şebinkarahisar Belediye'yi üç sıfırla geçtiler. Pazarsuyu Yıldız Akın maçında ise kazanan taraf deplasman takımı Akınspor oldu. Ee, işte süper amatör kümede dokuz takım dedim ya, aşağılara doğru ineceğiz. Burada da sekiz takım mücadele veriyor. Bir zamanlar on beş takım, daha sonra on iki takım. Bu senede sekiz takım. Seneye Allah bilir altı mı olur, beş mi olur, dört mü olur? Orası da tabii ki soru işaretleriyle dolu sevgili takipçilerim. Ve burada da ilk hafta on sekiz gol atıldığını görüyoruz. İkinci haftaya gelelim. Şebinkarahisar Belediye, Yağlıdere, Akınspor, Körliman, Duroğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi, Armelit ve Sahilspor, Pazarsuyu Yıldız maçları oynanacak birinci amatör kümede. Bölgesel amatör küme, süper amatör ve birinci amatör kümede e, ilk haftada yaşananları sizlere Amatörün Sesi programı aracılığıyla ilettim sevgili e, takipçilerim. E, ve geliyorum şimdi bir başka kulvara. O kulvarda basketbol e, müsabakayı gittim, izledim. E, Kerasus Spor, Giresun Kerasus Spor ikinci ligde mücadele veriyor e, basketbol e, branşında ve Etimesgut Belediyespor'la oynamış oldukları ilk müsabakayı e, böyle son periyotta zorlandılar. Bir ara fark on dörtlere on beşlere çıkmıştı. E, rakip geldi, yakaladı ama orada tecrübeli iki üç oyuncu e, fişi çekti. Etimesgut Belediyespor'un ve Kerasus Spor ilk müsabakasını kazandı. Şunu gördüm, şunu gözlemledim. Yeşil Giresun Belediyespor biliyorsunuz küme düşmüştü ve uzun yıllardan bu yana basketbol alanında bir hasret, bir özlem var. Onun giderilmesi gerektiğini bir kez daha gözlemledim. E, tribünler gelecek haftalarda tabii ki e, başarılı sonuçlar gelirse tamamen dolacaktır düşüncesindeyim e, ve bu e, ile yani Giresun'umuza mutlaka ama mutlaka e, Süper Lig'de mücadele e, verecek bir takım şart.
Kadınlar olabilir, erkekler olabilir. Ayırt etmiyorum. Çünkü burada bu potansiyel var. on dokuz Eylül yine eski günlerine geri dönebilir. Ve onun için de tabii ki herkesin ama herkesin böyle sahip çıkması gerektiğine inanıyoruz. Hangi takım olursa olsun hatalar olabilir. Hatalar insanlar içindir ve yöneticiler, başkanlar, oyuncular hata yapmış olabilirler ama e, burada önemli olan e, kulüplerdir, kulüplerin geleceğidir ve Giresunspor'dur. Bakın, futbol, basketbol, voleybol, handbol ve diğer e, branşlar hepsini bir araya katıyorum. Gelecek olan Giresunspor'dur. Yani Giresunspor'udur. Bu sakın unutulmasın diyorum ve bu şekilde eğer devam edebilirsek kazançlı olan şehrimiz olacaktır diyorum. Amatörün Sesi'nden e, bu haftalık bu kadar. E, sponsorlarımıza yine teşekkür etmeye devam edelim. Titiz Garaj Oto Yıkama'ya, Bozatlıoğlu At Çiftliği Kulübü'ne, M B Rentekar'a, Çınar Kuyumculuğa, Giresunspor eski başkanlarından Osman Çırak'a ve Arina Lezzet Durağı'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz sevgili takipçilerim. Amatörün Sesi de sizin programınız ve uzun yıllardan bu yana devam ediyor ve biliyorsunuz birçok tabii ki kanalda da programlar yaptım, yapmaya da devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl Amatörün Sesi vardı, ondan önceki yıl vardı. Pandemi döneminde ara vermek zorunda kaldık ama daha sonra yine devam ettik ve devam edeceğiz sevgili takipçilerim. Vizyon T V yirmi sekizde geçtiğimiz yıl program yapmıştık. Bu sene şu anda F T V ile devam ediyoruz ama gelecek günler neyi gösterir orasını tam olarak da ben de bilmiyorum diyorum. Haftaya tekrar Amatörün Sesi'nde buluşacağız. F T V sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Destekleriniz bu anlamda çok önemli. Bazıları da şunu soruyor: abonelik ücretli mi diye. Hayır, hayır, hayır. Bir butona basıyorsunuz, abone oluyorsunuz.